Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Elif zıplayan oyun jeliyle pes pembe, fosforlu pembe bir slime yapacağım. İsterseniz hemen malzemelerden başlayalım. Şöyle Elif zıplayan oyun jelimiz, boraksı suyumuz, kabımız ve kaşığımız arkadaşlar. Şimdi hemen başlayacağız. Ama öncelikle şunu demek istiyorum arkadaşlar. E, suyumuz yok. Çünkü Elif zıplayan oyun jeli tabağıma döktükten sonra Elif zıplayan oyun jelimin kutusuna koydum tutkal kadar da su koyacağım. Sonra da o suyu tabağımın içine boşaltacağım. Şimdi hemen tutkalımızı tabağımıza ekliyoruz. Şöyle malzemelerimi kenara alıyorum. Tutkalın kapağını açıyorum. Şöyle içindekilerin hepsini döküyoruz. Arkadaşlar gerçi içine su koyacağım birazdan. Ee, kabımın. Tutkal kabı, kabımın. Sonra onu birazcık çalkalayacağım ve içindeki tutkalın onunla karışmasını sağlayacağım. Sonra da bu ko tabağa koyduğum tutkalın içine dökeceğim. Şöyle pes pembe arkadaşlar, çok güzel gerçekten de. Tamam, şimdi hemen buna ben su doldurup geliyorum arkadaşlar. Bu tutkal kutumuza su doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Elif zıplayan oyun jelimizin kutusunun içine su koyduk. İyice çalkaladım ben. Video açmadan önce şimdi çalkalıyorum. Ve şimdi kabımızın içine ekliyoruz. Köpürdü arkadaşlar. Bayağı bir tutkalımız oldu bence. Şöyle bitti tutkalımız. Bu kabımızı alıyoruz ve kenara koyuyoruz. Şimdi bu Elif zıplayan oyun jeli ve su karışımımızı iyice karıştırıyoruz. Şöyle güzelce. Arkadaşlar bayağı bir olacağa benziyor. Ben bunu önceden denemiştim arkadaşlar. Gerçekten de çok harika oluyor. Ve bu Elif zıplayan oyun jeli arkadaşlar kuruduğu zaman zıplıyormuş. Video izlemiştim, orada öyle diyordu. Kuruduğu zaman zıplıyormuş arkadaşlar. Kurutmak isterdim ama <laughs> olmadı. Şimdi bu zaten tutkal birazcık jelliği vardı zaten. İyice su ekleyerek onu iyi bir kıvam aldırdım. Arkadaşlar jelliği var zaten, o jelliği çözündürdüm. İşte böyle su gibi bir şey oldu şu an.
Yani şöyle bir şey oldu şimdi. Arkadaşlar Rose Color tutkal da var aslında. Ya şu an bende yoktu ama e, gelecek videolarımda belki yani bir ihtimal Rose Color'la yine bir video çekebilirim, bilmiyorum. Şimdi şöyle yine kapağıma döküyorum. Bu sefer inşallah elimden bir kaza çıkmaz. Hı. Oldu işte arkadaşlar. Şimdi hemen birazcık şöyle her bir yana koyuyoruz boraks suyumuzdan. Bakalım oluyor mu? Oldu bile arkadaşlar. Şöyle bir parça var da. Hı. Gösteriyorum. Şöyle bir parça var. Boraks suyu aslında iyice karıştırmam lazım. Ama bu parça bayağı bir kalına benziyor. Hiç çözülmeyecek gibime geldi. Arkadaşlar bu arada e, boraksı suyu iyice karıştırmadan hemen ardından yine boraks suyu eklemeyin. Ben önceden öyle yaptım. Çok kötü slime'larım olmuştu yani önceden. Önceki videolarımda. <clears throat> Ya o yüzden yani çok şeyim yani pişmanım. Boraks suyu iyice karıştırmadan içine tekrar boraks suyu eklediğim için. Şimdi ben yine iyice karıştırmadım. Ama birazcık fazla eklenmesi gerekiyor en başta. Şöyle bu kapağın yarısı kadar falan veya tamamı kadar falan koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. İyice kıvam alana kadar karıştıracağım. Ben çok güzel olacağı benziyor. Ha, rengine de bayıldım gerçekten arkadaşlar. Çok güzel gerçekten, çok harika. Bunu gerçekten de iyice karıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu hemen iyice karıştırayım. <clears throat> Sonra geleyim. Evet arkadaşlar, tutkalımla boraksı suyumu iyice birbirine yedirdim. Şöyle göstereyim sizlere de. Şimdi arkadaşlar içine bir miktar daha boraks sosu ekleyeceğim. Şöyle. Hiç yere dökmeden, hiç tepsime dökmeden başarabildim. Şimdi yine karıştırıyorum. Çok katı kıvamlı olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çok sıvı da olmasını istemiyorum. Böyle orta kıvamlı olsun. Elime hiç yapışmasını istiyorum. Ve çok güzel bir şey olsun istiyorum. Çok güzel bir slime olsun istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok meraklıyım şu an. Gerçekten de.
Şu an rengine bayıldım gerçekten de. Fosforlu pembe slime videomuz da vardı arkadaşlar. Onun da rengi çok harika olmuştu. Onda da kalemimizin arkasını çıkarmıştım. Ve orada da fosfor kullanmıştım işte. Kalemin arkasındaki fosfor kullanmıştım. Yine dışarı çıktı. <laughs> Elime şu an gerçekten çok yapışıyor arkadaşlar. Ben gerçi dokunmak istememiştim ama tabağın dışarı çıktı, tabağımızın dışarı, tabağımızın dışına çıktığı için <laughs> dokundum zorunlu olarak. Tamam. Önemli değil. Zaten slime'la birazdan oynayacağız. Elimizdekiler de muhtemelen gidecektir. Şöyle buradaki tüm boraks suyunu tamamını döküyorum. Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar böyle boraks suyu dökünce slime böyle çok şey oluyor, böyle dağılıyor. Paramparça oluyor falan. Sonra tekrar bir, sonra tekrar birleşiyor arkadaşlar. İyice karıştırdıktan sonra birleşiyor. Hiç ümitsizliğe kapılmayın. Olmayacak olmayacak demeyin. Sanki birazcık böyle katı olmuş gibime geldi de. Yani şu an elime yapışıyor ama biraz daha boraks suyu ekleyelim bence. Bu sefer şişeyle ekleyeceğim. Hii. İnşallah çok olmaz. İnşallah katı kıvamlı olmaz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hemen kollarımı sıvayacağım arkadaşlar. Çünkü kıyafetimin bulaşmasını istemiyorum. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kollarımı sıvadım. Şimdi slime'ı elime alma vakti. Elime alacağım ama çok korkuyorum gerçekten de. Kaşımı da kenara alıyorum. Bakalım kapağımızda boraks su kalmış mı? Kalmış birazcık. Onu da koyduk. Boraks suyumuzu da kenara aldık. Şimdi biraz şöyle tabaktakileri de alsın. Tabaktaki boraks suları da alsın. Tabağın etrafına toparlasın iyice. Slime'ımız sonra da onu tabağımızdan alalım. Kurtaralım tabağımızdan onu. Gerçekten çok tatlı oldu arkadaşlar. Ama sanki kıvam bana çok katıymış gibi geldi de. Önemli değil, sulandırırım. Böyle katı kıvamlı olduğu zaman arkadaşlar sulandırın ama kesinlikle fazla su katmayın. Çünkü slime'ınız hiç böyle açılmaz. Böyle hemen kopar arkadaşlar. Çok kötü olur.
Ben yapmıştım ve içine fazla fazla su koymuştum arkadaşlar. Öyle bir keresinde fazla fazla su koymuştum. Slime tamamen su olmuştu. Bir keresinde de yine fazla fazla su koymuştum. Bu sefer su olmak yerine az önce dediğim gibi hep kopmuştu, hiç açılmamıştı. Slime'ın bir zevki kalmamıştı. Şimdi fosforlu pembe slime'ımızı tabağımızdan alıyoruz. Tabağımızı da kenara koyuyoruz. Şimdi oynuyoruz. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şu an rengi kamerada çok koyu gözüküyor ama normalde flashlı olduğu zaman rengi birazcık açık gözüküyor bence. Öyle evet arkadaşlar, flashlı olduğu zaman rengi çok açık. Arkadaşlar rengini, sonra kıvamını, her şeyini ben çok beğendim bu slime'ın. Gerçekten çok güzel oluyormuş Elif Tutkallı slime. Eğer siz de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve istek slime videolarınız varsa yorumlara yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.